Gece Ajansı devam ediyor. Yunanistan'ın neler yaptığıyla başlayacağız bu kısma. Doğu Akdeniz'de su bir türlü durulmuyor son dönemde. Yunanistan ve Mısır savaş uçakları Girit açıklarında tatbikat yaptılar. Bu arada Yunanistan insansız hava aracı üretmeye çalışacak. Böyle bir planı var. Plan da basına sızdı. Ve şöyle bir baktığımızda görüyoruz ki bu plana göre Yunanistan Bayraktar SİHA'ları neredeyse birebir kopyalama niyetinde.
Savunma sanayinde atağa geçen Yunanistan yerli İHA teknolojisinde Türkiye'yi örnek alacak. Hatta kopya edecek. Yunanistan'da üretilecek ilk insansız hava araçları için Bayraktar İHA'larının model alınacağı öne sürüldü. Tovima gazetesine göre Yunan yetkililer Bayraktar T B iki tipi İHA'ların İkinci Karabağ Savaşı'nda gösterdikleri üstün performans üzerine telaşa kapılıp yerli İHA üretilmesine karar verdi. Yunan Havacılık Sanayi üç üniversite ile anlaştı. Selanik, Dedeağaç ve Larissa üniversiteleri üç adet yerli İHA üretecek. Tovima gazetesine göre Yunan İHA'ların Bayraktar İHA'larından sadece iki farkı olacak. Hem silahsız olacaklar hem de yaklaşık iki yüz kilo daha küçük hacimli üretilecekler. Görüntü nakli dahil her şey iletişim sistemleriyle Bayraktar SİHA'larıyla aynı olacak. İlk Yunan SİHA'sının iki buçuk yıl sonra hazır hale gelmesi planlanıyor. Yunanistan, Türkiye'nin gerisinde kalan ordusunu güçlendirmeye çalışırken Doğu Akdeniz'de sular durulmuyor. Yunan ve Mısır Hava Kuvvetleri Girit Adası açıklarında ortak tatbikat düzenledi. Geçen hafta Perşembe günü yapılan tatbikatta sekiz adet Yunan F on altısı uçtu. Mısır'dan altı savaş uçağı görev yaptı. Son dönemde yakınlaşan Mısır ve Yunanistan Nisan ayında askeri işbirliği programına imza atmıştı.